Kha'Zix stack diyebilirim. Hocam direkt şuraya. Şuraya atla. Çimene gideceğiz.
Aynen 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 çimeni.
Çimene. Gel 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 gel. Ulan adamlara bak.
Gidemedim mi ben? Ha, gidemedim.
Ray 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 ray.
<laughs> Pardon.
Arada olur mu öyle? Arada stat artık.
Sen de keşke bir tık bana bir... Aha.
Cana bak amına koyayım. Bekleyin, bekleyin orada aynen. Gelin sikeriz direkt.
Evet.
Bir hadi hadi hocam gelsin. Aha.
Aha. Verdi. Mücevher eldiven verdi.
Ah siktir. Oğlum. Berk.
Ne oldu lan?
<laughs>
Sana da mı? Ananı sikeyim.
Geliyor mu bu el?
Bu arada asıl korkunç olanı söyleyeyim. Bu şey var ya, kritik vurdukça yakma şey yaparsın diye. O mücevherli eldiven de skill'lerde de çalışıyor.
Yes. Oğlum ben geçen doğru onu sana söylemeyi unuttum. Lilia'yı daha da kırık bir Lilia'ya yaptım.
Hı? Gidiyorum.
Anlatacağım birazdan. Burayı bir sikelim. Aa, o kadar da uzat, uzatmayalım maçı. Zaten sikecek bizi yoksa. Bir amına koydum bir tane. Aa.
Gidemesin, gidemesin. Amına koyayım. O flash neydi amına koyayım? Kafam sikildi. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çiçek çıkacak. Ne gerek yok ya amına koyayım. <laughs>
Hocam bende niye yüzde yirmi yedi crit var peki? O ikisi nereden geliyor bana şu an?
A P'nden dolayı işte.
He doğru.
A P'nden dolayı kritik veriyor mu mücevherli eldiven?
O pasifi, o pasifi unutuyorum hep mücevherleri ya. Abi ne olur şeyi de ver ya. Perfect bir oyun geçireyim son el. Mena'nın canı çevirsin.
Ay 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 ay. Neler diyorsun sen öyle?
Evet abi. Ama rolladım galiba, hatırlamıyorum. Rolladım rollamadım bakalım.
Ben bir kere rolladım onu biliyorum da.
Galiba ben de bir kere rolladım. İkinciden emin değilim ama.
Bak senin ultiyi atom bombası gerçekten şu an. Of. Harbiden yüzde yüz crit yapman lazım hocam.
Evet evet ya. Direkt Rabadon'a çıkıp sonra şu şeyi item'ını çıkacağım. Nerede o? Şunu.
Mantıklı. Ben bile alabilirim yani. Kaç veriyordu? yüzde yirmi güzel.
yüz yirmi. A P'si de sağlam. elli A P falan veriyor.
Ve statlardan da bir gelirse yüzde yirmi falan.
Evet. Sen de yukarıda kal. Yukarıdaki şişe.
Renekton ben geçsin sikerim şu andaki benim şeyim şu an. Amına koydu.
Aa. Ananı sikeyim.
Oğlum Renekton öldü. Canı gördün mü Renekton?
<laughs> Yok. Abi mına koyayım ya.
Ha flash atmayacağım şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Darius neden o kadar vurdu?
Fikrim yok ama iyi vurdu gerçekten. O şeye vurmuş ya bir de şu Quantum.
Evet tamam. Evet.
Lops diye dokuz yüz elli sekiz.
Evet. Renekton'u o da kaçırmayacaktı. Ya. Renekton sana attığında sen o çiçeği patlatacaktın.
Evet.
O zaman Renekton'u da patates ederdik.
Tam orada vur şunun kafasına ya amına. Evet rolluyorum. Bir tane rolum varmış. Hadi bismillah. Oo, yes, yes, yes.
Ne verdi? Ya işte demin de bana onu vermiş. Şimdi tekrar verseydi. Neyse gece tırpanı da fena değil mi? O ben de çok iyi iş yapıyor ya.
Yine mi Vay var? Amına koyayım hadi bakalım. Hocam Vi'a üç şey vermiş. Bak lütfen Prowler's Claw vermesin Vi'a. Bakıyorum şu anda izliyorum. Gale Force Lee Sin. Hadi lütfen Vi'a verme şeyi ya. O verdiği anda kırıyor abi. İyi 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 iyi. Daha kötüleri olabilirdi.
<laughs> Başımıza daha kötü şeyler geliyor.
Direkt gidelim hocam.
Tabii tabii.
Şansımıza güvenelim ve crit versin. Şuraya gideceğim.
Tamam. Geliyorum hemen yanına bir tık.
Hadi durun orada. Ananı sikeyim.
<laughs> Çiçekteyim. <laughs> Aman kodumun boyu. Öyle tek atılmaz, böyle tek atılır. Orospu çocuğu seni.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Herif patladı amına koyayım direkt.
Ya atom bombası bunu build ya. Adre- adrese teslim gerçekten.
Bir de daha hani ilk item'dayız ya. Abi.
Oğlum evet yüz yirmi beş A P hiçbir şey değil yani bu. Hiçbir şey değil. Tamam bak.
<laughs>
Mesela bir daha bu Wiley'sinlere bu komboyu yapamayacağım hocam. Öyle düşünün. <laughs> Hem de yapalım. Belki unuturlar ama. Ver Archangel.
Ben direkt Rabadon çektim sikerim.
Güzel güzel. Critlerimiz güzel.
Oğlum çok iyi combo ya.
Bak. Kha'Zix şey Nautilus. Nautilus'ta ne var? Büyü direnci var mı? Var amına. Neyse. Kha'Zix'in ooo Kha'Zix'te iyi item var.
Evet. Eberi lavı ya. Nautilus'un direkt şunu alması hiç hoş değil.
Evet. Neyse hocam. Nautilus zaten istediği kadar yaşasın. Bizi öldüremez.
Evet.
Kha'Zix'i tek diyebilirim. Hocam direkt şuraya. Şuraya da çimene gideceğim.
Aynen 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 çimene.
Çimene. Gel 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 gel. Ulan umarım alırsın.
Gidemedim mi ben? Ha, gidemedim.
Ray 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 ray.
<laughs> Pardon.
Arada olur mu? Arada olur.
Sen de keşke bir tık bana bir adım gelseydin ama <laughs> yani.
Hocam ne bileyim ben çok heyecanlandım. Love <laughs> koydum.
Amına kodum delisi ya. <laughs> Bir de yani Kha'Zix'in kucağına tek başına atlamak büyük cesaret ya.
Evet evet lan yok oğlum oğlum saniyesinde ölüyor. Q'su bin beş yüz vurmuş hayvan oğlu.
<laughs>
Şey ver, şey ver. Lütfen canı mena ver. Bunu istiyorum. Verdi. dört bin on the rise.
Amına kodumun çocuğu sen tankla bari amına koyayım zaten sonra.
Evet ben birazdan bekleyeyim. beş K menam olsun da bir.
Kritiksiz hal dokuz yüz vuruyor ultinin bu arada.
Oo. Kimdeyiz? Morde. Oo. Hocam ikisinde de Magic Resistance yok da Morde niye Zhonya almış?
<laughs>
Çimene gelip yapalım bu komboyu.
Geliyorum yanına. Gel gel. Gel tamam.
Bekliyorum, bekliyorum.
Biraz geç kaldık galiba. Evet.
Ya bu fail'la nasıl kazandık ama biz böyle?
Hocam bence sen atmadan, ben atmadan sen atma. Galiba combo.
Galiba. Ya Zed ne yapıyorsun amına koyayım ya. O Zed havada fear yedi lan. Vay amına koyayım.
Güzel. Şimdi asırlığımızı alalım. Can. Can. beş bin canım var. Ya daha benim üç bin dört yüz sadece. Bu birazdan beş binlere çıkacak. Benim de şey de al. Rabadon'dan sonra şunu da alacağım o zaman. Blackfire Torch altı yüz mana. Ben her şeyi veriyorum.
Zed Bel'Veth.
Bekleriz. Bekleriz. Hiç Magic Resist namına hiçbir şey yok.
<laughs>
Ama Zed'de umarım bizi teklemez.
Evet.
Hariç yani yok, ulti çakmadan sen full çarşı bir koysan herkes her türlü tekleyecekler bakalım. Ve bozabilecekleri tek şey Bel'Veth'in şeyi.
Evet burada.
O gelene kadar biz gideriz zaten. Olay tutturabilmek. Hadi bakalım. Güzel arkadaş. Güzel. Şuraya atıyorum yine galiba ya.
Tamam.
Yanıma gel, yanıma gel.
<laughs>
Geldi.
Ananın amı.
Ya Pyke.
Abi o Bel'Veth nasıl tek yemedi ya?
Gerçekten. Son saniye fark etti ama. <laughs> Lan dedi.
Evet, <laughs> burada bir şey oluyordu ya amına koyayım.
Canımız hala iyi. Güzel. Sıkıntı yok.
Evet evet.
Ben şimdi Rabadon alacağım. O zaman menam çok artacak. Canım da çok artacak. Şu an beş bin yüz canım var zaten.
<laughs> Sen bu arada bir şey söyleyeyim. Direkt atmayla da alabilirsin aslında.
Evet.
Kritiği yani.
Hmm.
Ama o sayılıyor mu acaba Azami Mena'nın canına eklenir muhabbetini?
Oldu Oluyor oluyor. Direkt oluyor oluyor. Direkt zaten şu an bir yüzde on üç kritik geldi mesela. Ben bunu alırım direkt zaten. yüzde elli oldu. Rabadon çektiğimde bayağı olacak benim.
Dövüşçüler önlerindeki paha biçilemez eşyalar için ceplerini yoklarken seyirciler sessizlik içinde bekliyor.
E bu ne oğlum? Kritiksiz halde bunun dokuz yüz vuruyor amına koyayım. Bence kuklaya her türlü dokuz yüz vuruyor amına koyayım.
Aha, Kuklaya maksimum dokuz yüz vurabiliyorsun zaten.
Hmm, okey tamam o zaman.
Kimle kapışıyoruz? Shaco. Ooo, Shaco var ya Shaco.
Bu arada full charge hali iki bin yüz otuz dört vuruyor.
Bir de kritik yediğini düşün işte. Diye dört K. Hocam gel. Şurası diyorum ben.
Hı hı.
Aha ikisi de duruyor. Oğlum set tek yedi.
Hayır. Amına koyayım. Abi nasıl tek yemediler ya?
Hiç fikrim yok. Yani set yok oldu. <laughs> Yani ondan nasıl oldu? Bir de beklediler yani. Crit girmemiş olabilir bu arada belki.
Crit girmedi yüksek ihtimalle yani yüz altmış bir.
Ya şans, şansımızı sikeyim ya.
Yani.
Oradan bir crit girseydi var ya.
Evet.
Neyse hala canımız var. Ama son mu? Evet. Yok. beşe çıkıyor mu bura? İzliyor muyuz?
İzliyoruz.
Nice. Nice oğlum. Aa bana şey verdi lan. yüzde yirmi beş crit al ve yüzde on iki lifesteal ama şey alacağım galiba. A P'me göre kalkan alacağım. Yani Big Break. Ölmemem lazım. Crit hep bir şekilde hallederiz de.
Amına koyayım ben direkt ölüyorum ya.
Hocam altı bin iki yüz canım var.
<laughs>
Şimdi daha da Rabadon'um yok. A P'm bir artısı var ya. Son item de şey mi alsam aslında? Vadi Yaran alacağım galiba ya. <laughs> Cana göre A P alalım.
Mantıklı. Ben bir sonraki şeyi de yani büyük nüfuzlu hiçlik değneği alacağım. Hmm. Oha. Oha. O damage'ler ne amına koyayım? Şaka mısınız siz amına?
Kha'Zix alamaz ya, o kadar da değil bence. Ama iyi oynadı. İyi oynadı reis. Bayağı iyi oynadı.
Harbiden iyi oynadı. En fazla A P veren şey hiçlik de... Yo.
Oğlum yedi bin canım var.
<laughs>
yüzde beş Omnivamp bana bu lazım ya. Damage'ım çok. Evet. Hocam kazanmamız lazım. Canımızı alalım de. Yoksa zaten eleniyoruz.
Evet.
Ve Darius Renekton, haydi bakalım. Hesaplaşma var. Bunu yapalım.
Hadi.
Bence bunlar çıkışımıza bekleyecek bu arada, biliyor musun? Çok güçlerine inanıp. Umarım crit vurur hocam.
Olabilir.
Ay çok kötü haritaya geldik.
Ya şu arkada bas. Burada falan.
Şuraya gidiyorum.
Ananı sikeyim. Çok erken bastım ben. Ba-
Halledeceğiz. Bitkiler oynayıp.
Sen yukarıdaki bitkiye gitsene. Ananı sikeyim. Oo! <laughs>
Amına koyayım bu ne lan?
O damage neydi amına koyayım?
Oğlum. İyi iyi canımızı aldık, elendik.
Evet evet. Shaco ile Swain de eğlenecek mi? Yok, çok eğlenecek gibi durmuyorlar.
yedi bin beş yüz canlı Ryze birazcık düşüyor.
<laughs>
Oğlum <laughs> pasifim bana yüzde yüz max mana veriyor zaten.
Olay ne oğlum? Ha tabi vurduğuna göre can çalması var. Doğru. Tabii ekip elendi.
Hocam sen Magic Resist ya. Hiçbir şey ya. O Omnivamp lazım bana, işte bu. Abi bir tane daha ver bana. Bir tane daha ver Omnivamp. Magic Penetration da olur, tamam. Kimle yapıyoruz? Aha. Evet. Neyse. Eğlenmeyeceğiz en azından. Hocam bunları alabiliriz ya. Bence bekleyecekler diye.
Evet.
Ne diyorsun? Çok iyi. Çok iyi. Bitki.
Okey.
Atacağım ben direkt. Gel bunu.
Ananı sikeyim, bu hiç hoş olmadı.
Oha! Oha!
<laughs> <laughs> Çiçek. Ben aldım. Hı. Ne oluyor lan?
Ne buldun orada? Neredesin sen? Öldü bu. Oğlum Ryze ne vuruyor?
<laughs> Sen hakikaten ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yeni main mi be yoksa Harun?
Oğlum ne amına koyayım? Son item ne alacağım? Bu çok önemli bana. Çok önemli. Şey ya. Galiba Blackfire Torch iyi ya da dur. Luden var. Luden var. Luden var. Luden. Berk canıma baksana.
<laughs> O ne amına? Pardon. Böyle olunca da çalışıyor orada aslında. Evet.
Ama bekletiyoruz. Biz seksen dört hocam, seni yüzde yüzlememiz lazım hala.
Evet.
O şansa bırakmamalıyız.
Evet ya. Bir de skill kullandıkça artıyor. Düz hali yüzde altmış dokuz. Da nasıl yüzde yüz diyeceğim oğlum? Bütün hayvan gibi itemları çektim. A P veren.
Stat alacağım. Sonu stat artık.
Aha.
Cana bak amına koyayım. Bekleyin, bekleyin orada aynen.
<laughs> Ya klasik yok oldu oğlum direkt.
Ah, ah, ah.
Herif dünya üzerinden silindi amına koyayım.
Oğlum hayat, oğlum A P A.
Oh.
İnanılmaz eğleniyorum. Aa, yetmiş A P, yetmiş A P daha verdi.
Çok iyi ya.
Oğlum çok iyi. Bayağı Vlad gibi bir şey oldum şu anda. Her aldığım A P canımı da yükseltiyor. sekiz bin üç yüz canım var amına. Dur pot, A P potu da basayım. sekiz bin beş yüz. Ooo. dokuz yüz on sekiz A P ne amına?
<laughs>
dokuz yüz on sekiz.
Hayır, B planımız da çok iyi çalışıyor. Sen amına koyuyorsun.
Abi evet yani. Aha Renekton şey. Hadi sikerim şunları.
Darius. Aha çok iyi.
Çok iyi. Neresi?
Gel gel şuraya gel. Tamam onu ayarla. Gel.
Aha duruyor reis.
Aa. Yemedi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onun damını sikerim senin.
Ben öldüm.
Eğlenmedik. Oh.
Evet, elenmedik.
İzleyelim artık ya. Hah oh.
İzliyoruz.
Stat ver bana, armor lazım ya da Magic Penetration da olur. Tamam hadi. Zaten tekliyoruz. Daha armor çok iyi.
Bugünkü eşyalar pek yakışıklı, en asil kendine yer hayırseverimizden.
yedi nokta yedi Omnivamp da olur. Buradan can çalma çok lazım. Canlara bak oğlum lobideki.
Evet. <laughs> Her türlü ikinciyiz. Onda sıkıntı yok da.
Orada umarım şeyler elenir ya. Darius Renekton. Klavye.
Aa bir dakika lan. Galiba buldum yüzde yüz kritik basmanın yolunu. Ben daha şunu çıkmamıştım amına koyayım. Senden gelecek A P ile olabilir. En yüksek ne A P verebilir diye düşünüyordum da o var.
Ha. Botu mu satacağım?
Hı hı.
Ya bir de bomba almış üzerine. Tamam kardeşim, en bomba <laughs> sensin. Şu Darius'lar yenilsin lütfen ya. Hadi ya.
Evet.
Hayır yapma be reis. Ya reis yapma ya. Reis zaten bir sik yapamaz ki amına.
Hı hı. D C? Ha.
Yok.
Dedim bir ara acaba. Lan bari Guardian Angel'ı alsalardı be.
Ölümüne stat alıyorum. Armor vermesi lazım. otuz altı armor. Çok iyi. İyi hız aldım. Kayıtlarım. yüzde sekiz nokta bir oğlum yüzde yirmi yedi Omnivamp'ım da oldu belki. Hadi bakalım.
<laughs>
Bayağı hayatta kalacağım. Damage'a bak ya. Damage'a bak.
Amına koyayım, normalde benim hayatta kalmam lazım. <laughs>
Güzel harita. Hadi. Bunları almamız lazım ya. Çok iyi.
Direkt şu çimeni at.
Aynen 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 gel gel. Reisler öğrenmiş.
Evet.
Ortalık kalmaz. Çok iyi.
Orada çiçek yok ama.
Yok canım.
Bir daha ultin geldi mi?
Yok. Abi bunlar çok iyisin de oğlum. Ama iyiydik, iyiydik. Çok iyi.
Aa.
Çok iyi kombo. Çok iyi kombo. Kaybettim bu arada ben tek atmadık Aziz'i.
<laughs>
Oğlum ya yap diyorlar. Yaptığımız komboyu sikiyorduk az kalsın.
Ya evet ya bu arada. altmış dört puan mı? Ya oğlum çok ayıp ediyorsun ama ya.
Hocam seviyeyi izleyelim.